Miraycığım aşağıda çok güzel bir kahvaltı hazırlıyor. Sizi böyle güzel bir Ekincik manzarasıyla baş başa bırakalım.
Muhteşem geçen 2020 yazının ardından aldığımız minik deniz yıldızımızın haberiyle birlikte tekneye ufak bir ara verdik. Ama hala oradan paylaşacak çok fazla anımız var.
Toparlanıyoruz. Göcek yolcusu kalmasın. Albatros Marina'dayız, Marmaris'teyiz. Bayağıdır bu kadar alışveriş yapmamıştık değil mi herhalde? Şimdi alışverişimizi yapıyoruz. Önce bu akşam geceleyeceğimiz karşıdaki adaya, yarın Ekincik'e, oradan da Göcek'e çıkmak için bir rota çıkardık.
Çamaşırlarımızı ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye merak edenler için çamaşırları yıkıyorlar, ütülüyorlar. Ondan sonra da bize teslim ediyorlar böyle. Şimdi biz 3 makine olmuş bizim çamaşır. 3 makine çamaşır aldık.
Başka bir şey kaldı mı? Sevdik burayı ama vedalaşma zamanı artık. Sizi bu arada Emre'ye tanıştıralım. Emre Albatros Marina'nın her şeyi. Geldiğinizde selamımızı söyleyin ama size en güzel yeri verecek köşeden. <laughs> Şimdi Albatros Marina'dan çıkmak üzereyiz. Palamarımızı bekliyoruz. Güzel bir 3 gün geçirdik burada.
Çok sevdik. Önce onu bir söyleyelim.
Evet.
Ben gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Hem temizdi, hem restoranı falan çok güzeldi.
Kesinlikle.
Tuvaleti falan, duşu falan tertemizdi.
Çok temiz.
Ben her yerde duş alamam. Duş alabildim, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Göcek'e doğru gitmek üzere. Önce şu karşıdaki cennet adasında kalacağız gece.
Şimdi bu gece hava kararmadan çıkmak istiyoruz. Hemen şu karşı taraftaki koyda mı artık?
Evet.
Orada kalacağız. Sonra sabah erkenden verin göcek.
Seyre gidiyoruz. Gece. 5 dakika gecikince bir değişiklik yaptık ve ciğerlerimiz ve Arnavut yok ne geliyordu? Amerikanla? Amerikanla ciğer geliyor. Bildiğin şey Etiler Marmaris menüsü geliyor harikulade. Seyirde yiyecektik ama dediğim gibi palamarımız gecikti. O yüzden şimdi yiyeceğiz, yola devam edeceğiz. Of of of. Neler oluyor burada? Evet, kırılmaz.
Melamin tabaklar. Senko. Buyurun, sandviçler geldi.
Hoppa geldi. Bugünün gün batımı menüsü bu şekilde.
Tamam. Evet, tonoz batana kadar bekliyoruz ki pervaneye takılmasın. Bu da önemli kurallardan bir tanesi. Ve marinadaki komşularımız. Görüşürüz. Çok memnun olduk tanıştığımıza. <laughs> Görüşürüz. Ben alırım,
Sağ ol Emre, görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz Emre. Sağ ol.
Son iş olarak da çıktıktan sonra marinalardan botumuzu arkaya alıyoruz. Hayatım dalga var, dikkat et. Marinalarda ve kıçtan kara yaparken bunu yanımıza alıyoruz. Neden? Çünkü
Pervaneye takılmadım.
dümende Miray varken ben, ben varken Miray bu işi hallediyor.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the ground.
Evet, bunu da aldık. Haydi kaptanım, ben bir etrafa son kez bakıyorum.
As willows align, we lose track of time.
Tolga nereye gidiyor?
Karşı adaya doğru.
Biliyorum.
Şey gibi bizim ilk videodaki evraklar yanınızda mı? Hangi evraklar? <laughs>
Dreamy, breezy, we go.
Ne oldu?
Ayrılık vakti geldi.
Marmaris'ten ayrılıyoruz.
Ama sadece marinadan. Dur, daha Marmaris'ten yarın sabah ayrılacağız.
Öyle mi? Ama bu akşam da kısmen ayrılıyor gibiyiz. Muhteşem bir gün batımında. Şöyle parasailing ve Marmaris manzarası eşliğinde. Tam yolu yeri. Tam yolumuz da 6 mil zaten. <laughs>
Scale the world in hands as we go.
Göcek rotamızın sondan bir önceki seyrine çıkıyoruz şimdi. Marmaris hemen karşısındaki adadan Ekinci'ye doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 3 saat, 3-4 saat seyrimiz olacak havaya ve rüzgara göre. Şu anda hava sakin. Motorla çıktık. Döndükten sonra muhtemelen arkadan sancak kıçomuzluktan rüzgar almaya başlayacağız ve yelken açarız diye düşünüyorum. Her şey yolunda ve bu güzel doğadan ufak ufak Göcek'e doğru gidiyoruz.
But now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark. It's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing.
Marmaris Göcek etabında Ekincik molamıza doğru giderken yaklaşık 2 saat geride bıraktık. 1 saatimiz kaldı. 5-6 mil yolumuz kaldı. Çok kısa bilgiler verelim. Marmaris'ten çıktık arkamızdan, şu taraftan. Şöyle göstereyim. Marmaris'ten çıktık. Çıktığımızda biraz kaba dalgalar vardı arkamızda. Hava 4 ila 6 arası esiyordu ama dalgalar bir hayli büyüktü. Şu anda dalgalar tamamen durdu. Göl gibi oldu deniz. İskelemizde, solumuzda girmenin yasak olduğu bir askeri koy var. Birkaç tane adanın arasından geçerek ve Şamandıranın arasından geçerek Ekinci'ye geldik. Ekincik çok güzel bir yer diyorlar. My Marina var. İçeriye girdiğimizde burası ile ilgili hislerimizi, düşüncelerimizi ve keyifli görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Ekinci'ye geldik. Çok güzel bir hava var. İçeri doğru gidiyoruz. Plaj şurası karşımız. Orası gece hava alabilir diye biz dedik ki şu soldaki küçük harita üzerine Kargı Koyu yazan yere gireceğiz. Arkada çok güzel ağaçlar var. Orada şimdi kendimize korunaklı bir yer bulup geceyi burada geçirmeyi planlıyoruz. Bakalım her şey yoluna giderse. My Marina gözüktü bak.
Sometimes I just Don't know what to do, 'cause it should have been you.
Bu arada yolda tabii oltamızı attık. Bekliyoruz heyecanla. Bir tıkırtı henüz yok. Vurmadı balık. Gerçi olsa da biraz hissetmek güç bu hızla giderken ama sanırım yok. Belki yaklaştığımızda kıyıya gelebilir. Heyecanla bekliyoruz.
Oltamızı topluyoruz.
Yine balık gelmedi ama yani bu mevsim çok
Daha bir kere gelmedi şu sırtıya. Daha doğrusu geldi ama hep işte yanımızda biri, yani bir büyüğümüz varken geldi. Hiç tek başımızdayken gelmedi.
sırtının üzerinde balık kaçıran falan bir şey mi var acaba ya? Bir koku mu var? Ne var anlamadım ki ben bu işi.
<laughs>
Yok. Geldi. Şu aynayı değiştirdikten sonra ben bunu taktım ya Ada Boğazı'na. Ondan sonra bence bir şeyler oldu. Bu bence uygun değil bu balıklar için.
Neyse hadi bakalım, topladık, şimdi devam edebiliriz.
Neyse bahane bitmez. Kapatıyorum otopilot kaptan.
Hadi kapat.
Garanti olsun diye.
Sometimes I just
Biraz önce Instagram'dan takipçilerimize sorduk. Bu arada takip etmeyenler varsa keyifliyim adıyla Instagram hesabımıza da bakabilirsiniz. Ve onlar burayı seçtiler. Çoğunluk C dedi. Şimdi biz de buraya yanaşacağız. Kıçtan kara yapacağız. Suyun rengi çok güzel gözüküyor. İki tane tekne var koyda bizden başka. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Supumuz tekneye biraz büyük geldi. Bir küçüğünü alacağız. Zaten sezonda yavaş yavaş bitiyor. Tolga Kaptan şu an usturmaçaları atıyor. Sonra gelecek, sonra yanaşacağız. Kıçtan kara yapacağız. O yüzden ayakkabılarını da giydi. Hazır. Ve biz de hazırız.
Kalınca
I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that
deniz o kadar sıcak ki inanamazsın. Çok başarılı bir kıçtan karaydı. Ellerine sağlık.
Senin de ellerine sağlık.
Rüzgar iskeleden bastığı için ne yaptık Miraycığım? Önce sancaktan basıyor.
Ama sancağı attık şu an.
Sancağı astık attık. Birazdan bir tane daha gece kalacağımız için uzun bir halat daha atacağız. Onu da iskeleye atacağız ki rüzgarın yönü değişirse tekne kaymasın diye.
Haydi bakalım.
hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
Olsam gidiyorum.
Git. Az önce kameranın çekme tuşuna basmadık diye hiçbir görüntü yok. Unutmuşuz. Şimdi Tolga'ya halatı böyle elleçleyerek veriyorum, gösterebilirim. Bir saniye.
Durdum.
Bu halatı net alamamışız.
Send me off with the words of a lullaby.
Evet, oturduk. Bir tane koltuk halatımızı bağladık. Ve ikincinin keyfini çıkaralım. Biraz su yapalım mı?
Yapalım.
Hadi.
Looking for signs in the stars, but it's been riding Front of me this whole time.
Size birazcık etrafı göstereyim. Muhteşem bir koy ama bugün rüzgardan dolayı biraz ters hava basmış ve pislik geliyor. Ama doğa muhteşem. Eğer Göcek'e gidiyorsanız, eğer Göcek'ten Marmaris'e geliyorsanız bir gece mutlaka burada kalmanızı öneririz. Şimdi size etrafı birazcık göstereyim. Gerçekten muhteşem bir koy.
Then baby, hold me tight.
Bildiğim kadarıyla buraya karadan ulaşım yok. Ağaçlar içerisinde bir yer. Su bugün müthiş kirli. Yani şu hale bakar mısınız? Ama muhtemelen öğleden sonra geçecek diye bekliyorum. Şimdi birazdan bir yemek yeriz, öğlen yemeği. Tamamen ormanın içerisindesiniz. Sadece iki tane katamaran, iki tane gulet sayıyorum şu anda ve bir de biz varız. Bir hayli keyifli. Mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum buraya.
The light, I wouldn't care 'cause I'm so perfect right here. If I never see the light, I wouldn't care 'cause I'm so perfect right here.
Yemek yiyelim. Neredesin?
I'll count to 10, then open up my eyes.
Teknede yapılacak harika bir yemek önerisi. Miraycığım, nedir bunun tarifi? Ne yaptık?
<laughs> Bulgur, fasulye ve salata.
Süper. Pratik bir bol mu yaptık? Kase mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Send me.
Ekincik, Köyceğiz'e 45 dakika mesafede hala bakirliğini koruyan, etrafta pek otel göremediğiniz keyifli birkaç koydan oluşuyor. Marmaris'le Göcek arasında seyreden denizciler burada keyifli bir mola veriyor. Üç tarafı ormanla kaplı bu tatlı yerin sebebini henüz anlayamadığım hafif bulantı, baş dönmesi, değişik ruh hali ve halsizlikle ben pek tadını çıkaramadım. Acaba neymiş sebebi? Biraz sonra öğreniyoruz.
Herkese günaydın. Bugün Ekincik'ten çıktık. Bir gece konaklama yaptık burada. Gece biraz solugan vardı. Bunun da sebebi öğrendiğimize göre Rodos'ta bu dönemde olan, tam şu an Eylül 2020'deyiz. Büyük fırtına oldu biliyorsunuz Yunanistan tarafında. Hatta Türkiye'ye geliyordu, son anda döndü. O fırtınanın soluganları, soluğanları, soluğan dalgaları bütün gece bizi sarstı. Mütemadiyen yalpaya düştük. Ve orada bir tane guletin kaptanına sorduk biz niye böyle bir şey yaşıyoruz diye. Dedi ki yanlış yere demirlemişsiniz. Yerimizi değiştirdik. Daha güzel bir yere geçtik. Arkadan bir tane koltuk halatı aldık kıyıdan ve bütün gece solucanları kafadan ve baş omuzdan aldık. Şimdi seyre çıktık. Sabah saat 7 civarında. Yaklaşık olarak 25 mil deniz mili yolumuz var. Aşağı yukarı 5-6 deniz miliyle seyrettiğimizi düşünürsek 5 saat civarında bir yolculuğumuz olacak. Hedefimiz ilk 2-3 saat motorla, kalan 2-3 saati de yelkenle gitmek. Güzel bir havada çıktık ama farkındaysanız şu an bile bakın hem baştan hem de sancaktan solugan alıyoruz. Bakın solugan alıyoruz.
Bu bayağı rahatsız edici bir şey. Ve bütün yol boyunca yine baş omuzluk ve sancaktan alacağız. Eğer soluğanlar çok artarsa, rüzgar düşük olsa dahi ana yelkenimizi açacağız ki tekne hep bir tarafa basık kalsın, iskeleye basık kalsın ve daha konforlu bir seyir yapalım. Ama genel olarak her şey yolunda, güneş yukarıda. Miraycığım aşağıda çok güzel bir kahvaltı hazırlıyor. Otopilota aldık. Sizi böyle güzel bir Ekincik manzarasıyla baş başa bırakalım ve Göcek'e doğru son etapımıza başlayalım. Şöyle. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Ben keyifliyim çiftinin Miray'ı, Tolga. Bugün çok güzel, keyifli bir haberim var. Benim için çok önemli bir haber bu. Çok heyecanlı bir haber.
Bu uçsuz bucaksız mavilikler bize bir renkten çok daha fazlasını hissettiriyor. Cemal Süreyya'nın da dediği gibi mavi bir renkten daha fazlası. Sonu olmayan bir gökyüzü, umut dolu bir deniz. Deniz yıldızımıza kavuşmamıza az kalmışken biz de bu video ile birlikte yeniden geçen yaza doğru bir seyre çıkmış olduk. Siz de ne zaman umutsuzluğa kapılırsanız gökyüzüne bakın, hayaller kurun, mavi her yerinize işlesin, denizin ümitvariliği sizi kaplasın. Ve asla ama asla hayallerinizin peşine düşmekten vazgeçmeyin.
Günaydın Miray Hanım.
Günaydın hanım. Ay günaydın hanım.
Hanım mı? Niye bana hanım dedin?
<laughs> Kafam karıştı.
Wasted out of my mind.
Yeni hayallerde, yeni videolarda, yeni maceralarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Provanız neta, rüzgarınız ve hayatınız kolayına olsun.
Waited out in the cold, and then
Teknede kullandığımız pratik ürünleri, denizcilik malzemelerini ve bu videoları çektiğimiz ekipmanları videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Rotanız keyifle ve kolayına olsun.
see it clearly in my mind, clearly.